Az önce, az önce, az önce, az önce, az önce siz giriş cümlenizde söylediğiniz niz, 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 niz gibi Türk, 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 Türkiye'de, Türkiye'de gerçekten üzerinde konuşulması gereken çok önemli konulardan bir tanesi.
Evet.
Ee, biz e, belediye olarak bu istihdam konusunda çok önemli e, çalışmalar yapan bir belediyeyiz.
Hı hı.
Özellikle kurmuş olduğumuz e, kariyer merkeziyle, ESKAM diye bir kariyer merkeziyle iki yıl içerisinde toplam dört bin yedi yüz elli kişiyi istihdam etmişiz.
Hı hı.
Yani bu merkez. Tabii burada en önemli şeylerden bir tanesi kadının istihdamı. Çünkü kadının istihdamı özellikle aile bütçesine katkı anlamında bir tarafta, diğer taraftan kadının sosyal hayata katılımı, sosyal hayata katılımıyla beraber şehrin sokağına kadının elinin değmesi anlamına da geliyor.
Hı hı.
Bunun için biz kadın istihdamı ile ilgili ne yapabiliriz diye çok kafa yoruyoruz. Bununla ilgili birçok projelerimiz var. Mesela tabii e, biz e, göreve başlamadan önce, göreve başlamadan önce e, Esenler'in sosyal dokusunu içeren bütün katmanlarla ilgili bir bilimsel çalışma yaptık.
Kadınlardan da istekler geliyor muydu size belediyeye? Yani bizi meslek edindirin diye talepler.
Kadınlar ne istiyor, gençler ne istiyor, diğer insanlar ne istiyor, neler yapabiliriz, nasıl yapabiliriz diye uzun vadeli çalışmalar yaptık.
Hı hı.
Ve hep gördüğümüz şey şuydu: Esenler sosyoekonomik profili itibariyle orta altın biraz daha yoğunlukta olduğu bir nüfus içerdiği için gördüğümüzde kadınlarımızın büyük bir kısmının farklı ilçelere ya da kendi ilçesinde farklı evlere yardımcı kadın olarak gittiklerini gördük.
Hı hı. Hı hı.
Bu yardımcı kadın olarak giden, ki birçoğumuzun evinde de yardımcı kadın
Kadınların zaten ufak ufak çalışmaya başladığını gördünüz. Evet.
gördük ama e, burada bir temel sorun vardı. İşte sizin evinizde de muhtemelen yardımcı bayan vardır, benim evimde de var.
Hı hı.
Şimdi burada bu kadınlarımız bir evini alan da riskte, eve giden bayan da riskte.
Hı hı.
Bir tane, çünkü tanımıyorsunuz. Komşu kadına söylüyorsunuz bana bir kadın bul diyorsunuz. O size bir kadın bulup getiriyor.
Hı hı.
Veya bir başkasına söylüyorsunuz. Detay araştırmaya giremiyorsunuz. Birincisi bu. İkincisi, bu iş nasıl yapılır? Daha verimli nasıl çalışılabilir? Kendisini yormadan çalıştığı evde nasıl hizmet üretebilir? Bunun da bilinmesi gerekir.
O zaman ben Esenler tarafına taşınayım Sayın Başkan. Bu, bu, bu dertten çok müzdaribim ben çünkü.
Bekleriz. Evet, bu dertten çok muzdaripsiniz. Ben biliyorum çünkü e, bu dertten çok muzdarip olduğunuz için bununla ilgili biz bir uğraşa girdik. Daha önce bir uğraşa girdik. Acaba İşkur vasıtasıyla bir eğitim e, müfredatı çıkartıp yapabilir miyiz diye derken imdadımıza Kalkınma Ajansı yetişti.
Hı hı.
Kalkınma Ajansı'na biz bu projeyi sunduk. Bu projeyi sunduktan sonra bu proje Kalkınma Ajansı tarafından e, finansa edilebilir proje kategorisine ayrıldı. Ve finan, Kalkınma Ajansı dedi ki tamam, biz bu projeyi finanse ediyoruz.
Peki, şimdi süremiz de daralıyor, var biraz ama hedef ne? Kaç kadın buradan yararlanacak ve hangi eğitimlere yarayacak?
Hemen söyleyeyim. Proje, proje, proje sekiz ay sürüyor. sekiz ay süresi içerisinde önce iki ayı da bir kadın profili çıkartacağız. Esenler'de bir kadın envanteri çıkacak. Nasıl?
Kim bu kadınlar? Kaç yaşında?
Tabii on sekiz elli dört yaş arasındaki kadınlar üzerinde bir çalışma yapacağız.
Eğitimleri ne? Hı hı.
Hangi kadın neyi yapmak istiyor?
Bunu çıkardıktan sonra bu istek taleplere doğru üç kademeli eğitimden geçireceğiz. üç kademeli eğitimden geçecek.
Başladınız mı projeye?
Tabii şu an envanter çalışması başladı ve Sayın Bakanımızın Cuma günü katılımıyla beraber proje başladı. Proje sekiz ay sürecek. Hı hı. Bu sekiz aylık süre içerisinde önce envanter, sonra eğitim, sonra istihdam.
Ha, istihdamda da yardımcı olacak.
Tabii istihdam zaten üç ay sigortalarını da biz ödeyeceğiz.
Asıl evet.
Mesela sizin evinize gönderelim, üç ay sigortanızı biz ödeyeceğiz.
Hı hı.
Yani sizin evinizde çalıştırdığınız hanımefendiyi biz üç ay sigortasını ödeyeceğiz.
Peki erkekler bundan memnundur o zaman.
Ee, büyük bir ihtimalle memnun. Dur şimdi mesela
Ya da hanımları neden çalıştırıyorsunuz? Sık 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 tepki tepkililer mi acaba?
e, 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 yok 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 hayır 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 hayır.
Zannetmiyorum.
Hayır öyle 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 bir şey.